Parabol doğru ilişkisiyle alakalı güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi burada mx kare parabolü verilmiş ve ona teğet olan k noktasında nx artı k şeklinde de bir doğru verilmiş. K noktasının koordinatları 3'e eksi 6 olarak verilirken doğrunun N noktasındaki kestiği koordinatın ordinatı soruluyor. Şimdi birinci ifademizde şöyle diyelim. K noktası sonuç olarak hem doğru denklemini sağlayacaktır hem de parabol denklemini sağlayacaktır. Yani K'nın koordinatları 3'e eksi 6 olup bunu parabol denkleminde x gördüğümüz yere yazdığımızda m çarpı 9 eşit eksi 6 olurken buradan m'in değeri eksi 2 bölü 3 gelecektir. Bunu yerine koyduğunuzda parabol denklemimiz eksi 2 bölü 3 çarpı x'in karesi olacaktır. Şimdi arkadaşlar eğer bizim parabolümüze teğet olan bir doğrumuz varsa o doğrunun eğimi, yani teğetin eğimi burada n olarak verilmiş. O da fx'in birinci türevinde teğet olduğu k noktasının apsisini yerine koyduğunuzda verecektir. Fx parabol denklemimizde eksi 2 bölü 3 x kare şeklinde ifade etmiştik. Daha sonra bu ifadenin birinci türevini aldığınızda fx'in türevi 2 başa çarpan olarak düşecek. Eksi 4 bölü 3 çarpı x'in kuvveti de biraz alacaktır. Böyle bir ifademiz var. Burada x gördüğümüz yere 3'ü koyduğumuzda teğetin eğimi olan eksi 4 bölü 3 çarpı 3'ü yani eksi 4'ü yakalamış olacaksınız. K noktamız doğruyu da sağlayacağından önce doğru denkleminde n'i yerine koyduğunuzda eksi 4x artı k olacaktır. Aynı k noktasını bu doğru denkleminde yerine koyduğunuzda eksi 4 çarpı 3 artı k bize eksi 6 değerini verecek. Eksi 12'yi sağ tarafa attığınızda k artı 6 olacaktır. Yani doğru denklemimiz eksi 4x artı 6 şeklinde olacak. Bizim bu doğru denklemimizin y ekseni kestiği n noktasının ordinatına ihtiyacımız vardı. X gördüğümüz yere 0 yazdığımızda y ekseni 6'da kesecektir.